Merhaba Armut.
Merhaba Mantar.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, fena değilim. Sen nasılsın?
İyi, iyiyim ben de. Yani bugün e, hemen konuya gireceğim. Bugünkü konumuz ırkçılık ve polis şiddeti. Ya öncelikle şu, ya bir açıklama yapmak istiyoruz. Hani biz bu bölümü yapmakta açıkçası geç kaldığımızı düşünüyoruz. Hani geç bile kaldık. Hani biraz şeyden çekiniyorduk açıkçası. Biz hani siyahi olmayan insanlar olarak bu konuda konuşmaya yetkili miyiz? Böyle bir hani ne haddimize bunu yapmak gibi bir çekincemiz vardı. Ama bu konuda bir platformumuz varken, iyi kötü hani siz bizi dinliyorken yani susmak da içimizden gelmedi açıkçası. O yüzden böyle bir yanlış ve eksik söylediğimiz şeyler mutlaka olacaktır. Hani hem bize ulaşıp düzeltebilirsiniz hem de ekleme yapmak isterseniz çok mutlu oluruz. Ee,
Evet, yani iyi özetledin bence. Ee, hani bu bölümü yaparkenki derdimiz e, bu konudaki tartışmalara ve ses çıkartmalara bir ekleme yapmak, destek yapmak e, idi. Bir yandan da biraz daha bilinç yükseltme. Çünkü aslında e, bölüm çekmeye de yetkili değiliz. Bizim ne haddimize bu konuya bir lafla katılmak derken bir yandan ama kendi aramızda tartışıp konuşuyorduk ve e, Türkiye'deki özellikle tartışmalarda çok fazla geçmeyen, çok gölgede kalan e, önemli konular olduğunu düşündüğümüz bazı şeyler fark ettik. E, yani tartışmalara yeni bir kapı açmak, oturup kimseye bir şey anlatmak gibi bir dertle değil ama tartışmalara yeni bir kapı açmak e, için belki iyi olabilir diye düşündük.
Evet, ben mesela şununla başlamak istiyorum. Yani bu George Floyd'un işkence yapılarak artık öldürülmesi üzerine bütün Amerika'ya yayılan protestolar başladı. Ve bu protestoların ilk gününden itibaren bütün yandaş medya, A K P'nin havuz medyası bu protestoları atıyorum Gezi'yi hiç göstermediği şekilde, bizim mesela queer eylemlerimizi hiç göstermediği kadar o kadar şeffaf bir şekilde gösterdi ki her şeyi yayınladı. Ve ben mesela internet yorumlarından takip ediyorum. Böyle Türkiye'de ırkçılık yok zaten. Biz siyahilere karşı işte hiçbir zaman ırkçı olmadık falan diye. Ya böyle yalan dolan bir söylem var mesela. Ona çok sinirleniyorum.
Ee, doğru diyorsun. Ee, <laughs> ya bu bana şeyi de düşündürüyor. Ee, bir tek Türkiye'de yok galiba sanırım bu. Ee, şeyi hatırlıyorum. Ee, bu dönemler Ekvadorlu bir arkadaşımla da aynı konu konuşuldu. O da aynısını söylüyor. İlk konuşmaya başladığımızda ben de ya evet biliyorum bizde de biraz öyle bir mantıkla gidiyor durum. Ya evet çünkü hani siyahi e, vatandaşlar diye bir e, şey bilinmiyor e, Türkiye'de de falan dedim ama sonra oturduk hani onun derinine gitti o konu. Bir dakika bilinmiyor yok diyoruz bilmem ne ama e, bu ne kadar doğru. E, öyle mantarla da sonra bunu e, iyice bir deşmeye başladık.
Evet, hem o konu var. Yani bugün aslında daha çok hani siyahilere karşı olan ırkçılıktan bahsetmek istiyoruz.
Ama hani demin biraz şeyi de anlatmak istiyorum. Ya o da içimde kalmasın. Hani bunu <laughs> yani bizim anlatmamıza gerek mi var diyeceksiniz ama yani bu işte o A K P'li tayfa diyeceğim insanların hani bizde ırkçılık yok derken hani Türkiye Cumhuriyeti'nin zaten Ermeni soykırımı ve Kürtlerin katliamı üzerine kurulmuş olması, hani şu an devam eden Kürtlere karşı, Alevilere karşı yapılan hani bütün hani zulüm ve katliamların devam ederken hani biz ırkçı değiliz diye bir havadan biz ırkçı değiliz denmesi zaten çok yanlış. Ha, sonra senin dediğin konuya geleceğim. Yani şimdi bir kere Türkiye'de siyahi yok söylemi de yanlış. Bir kere Afro-Türkler var. Sonra hani yeni gelen göçmenler var. Buraya gelen öğrenciler var. Hani biraz onlardan da bahsetmek istiyoruz.
Evet, ya burada bir şeyi de e, açalım diyeyim ya da biraz daha netleştirelim. Aslında A K P'li tayfa bunu söylüyor ama sırf tek söyleyenler değil. Sadece son zamanlarda tabii daha sesi en çok çıkanlar onlar olduğu için. E, ama A K P'li olmayan da böyle bir genelleme yapabiliriz sanırım. Yani Türkiye'de genellikle e, A K P'li olsun olmasın, e, hangi şehirden, hangi işte gruptan diyeyim, e, olduğu çok fark etmeden birçok insanda oluyor. E, hani örneğin işte benim yaşadığım bölgede benim ailem ve birçok ailenin de Kürtleri görmemesi bile, yani benim üniversiteye gidene kadar Kürtlerle tanışmamış olmam falan bile bayağı o anlatmaya çalıştığım genellemenin bir örneği mesela. Ee, ama evet, bugün biraz daha siyahi e, kesime, siyahi topluma e, dair konuşmak da istiyoruz. O yüzden sen biraz şeyi e, bahsetmek ister misin Mantar?
Evet ya, bu arada demin biraz saçma bir laf ettim, şu an fark ediyorum A K P'li kesim diyerek. Aslında o tırnak içinde beyaz Türk dediğimiz insanlar olsun, hatta belki Kürt tarafındaki insanlar bile, yani hani siyahilere karşı ırkçılık söz konusu olduğu zaman aslında hepimiz, bütün o tırnak içinde muhalif kesimler bile beyaz olabiliyor zaman zaman. Yani beyaz olabiliyor derken beyaz, beyazlar zaten, saçma bir laf ettim.
O beyazlaştırılma işte ya. Hani aslında onda belki ayrıca konuşulması güzel bir konu olur.
Evet.
Şey, e, Cumhuriyet'in kuruluşunda Türkiye'nin beyazlaştırılmaya çalışmasının e, örneği yani bu. Mesela ailemde öyle diyorum ama onlar da asimilasyona uğramış. Hani burada böyle bir şey, kim kurban muhabbetinden öte de konuşmaya çalışıyorum yani bunu söylerken. Neyse, o konu hakikaten e, biraz daha e, derin başka bir konu gibi. <laughs> O yüzden siyahilerden çok uzaklaştırmayın ben konuyu.
Evet, biraz Afro-Türklerden bahsetmek istiyorum aslında. Hani Osmanlı İmparatorluğu zamanında böyle on beşinci yüzyıldan beri olarak kabul edilen ama e, çoğunlukla on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında köle ticareti yoluyla Anadolu'ya getirilen Afrikalıların e, o nesillerin devamı, çocukları ve torunları. Ve şu an e, Kölelik sona erdikten sonra ya da azat edildikten sonra Ege ve Akdeniz bölgesinde köyleri var. Genelde orada hala yaşamaya devam ediyorlar. Ya böyle şu an o kadar bilinmeyen bir konu ki mesela yeni yeni YouTube'da böyle küçük videolarla vesaire karşılaşıyoruz ve insanlar yeni öğreniyor. Ve bu demin bahsettiğimiz bizde ırkçılık yok söylemi orada da yorumlarda görüyorum. İşte biz böyle hiçbir zaman siyahilere karşı ırkçı olmadık gibi. Ama mesela oradaki videolardan birinden öğrendiğim bir şeyden bahsedeceğim ve orada izleyince, yani kavramsal olarak bunu öğrenince hemen kendi tarihimde de yani yaşadığım bir anı aklıma geldi. Bunu aslında gördüğümü de fark ettim. Ee, nasıl diyeyim, bir yerde işe almama ya da yasalar üzerinde, yasalar demeyelim de sosyal hayatta karşılaştıkları ırkçılık olmadığından ama renk tacizi olduğundan bahsediyorlar. Yani burada kastettiğim mesela sokakta siyahi birini gördüğünde şaşırma, parmakla gösterme ya da direkt artık suratına sen niye bu renksin demeye varana kadar ya da Türkiye'de siyahi birini gördüğünde şaşırdığı için e, Türkçe konuşmasına şaşırma, aa Türkçen ne kadar iyi, nerede öğrendin falan gibi böyle garip sorular. Ya benim de mesela böyle lisede bir arkadaşımın siyahi erkek arkadaşı olmuştu. Afrotürk ve böyle herkesin şeye aşırı şaşırdığını hatırlıyorum. Nasıl adın Ali mi? Aa Türkçe konuşuyor. Türkçesi ne kadar iyi. Böyle hani bu da aslında hani bu yeni öğrendiğim kavram renk tacizi olarak tanımlanıyor ve hmm, ya bu örnek üzerinden gideyim. Orada kimse işte bu isim vereceğim garip olacak ama Tuğçe'nin sevgisinin siyahi olması herkes için çok okeydi. Ama gerçekten de bir renk tacizi vardı yani, böyle Allah Allah diye bir garipsenme vardı. Hani o yüzden de belki hmm, Amerika'daki ırkçılık Türkiye'de yaşanmadığı zaman biz ırkçı değiliz demek yeterli olmayabiliyor. Yani biz de başka eylemlerle bunu yapıyoruz diyebilirim. Ya biraz çok uzattım ama bir tane alıntı yapmak istiyorum. Ya bir e, bu işte Afrotürkler hakkındaki belgeseller, yani çok küçük birkaç dakikalık beş on dakikalık belgeseller var YouTube'da. Onları da ekleriz linklere. Ee, orada mesela şeyden bahsediyordu. Afrotürklerin çok uzun süredir orduya alındığından, yani Osmanlı dönemindeki o kölelik süreleri bittikleri andan itibaren ya da kölelik kalktığına itibaren yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin askeri olabiliyorlar çok uzun süredir. Yani zorunlu askerlik olsun, orduya alınma olsun. Ee, ve yorumlarda da bunu çok fazla gördüm. Yani işte beraber savaştık omuz omuza, onlar Mehmetçik olmuş bilmem ne. Yani bu da bir kabulleniş. Yani ancak bu şekilde kabullenebiliyorsun gibi. Ama yani bu konu bilmiyorum aslında, ya üstüne düşünmemiştim ama dün yani aynı anda okuduğum bir kitapta bu konuda bir alıntı görünce direkt aklıma bir video ve yorumlar geldi. Şey, yani Nikel Çocukları diye bir kitap bu arada, onun da linkini paylaşırım. Ee, Siyahilerin A B D'de askere alın, e, orduya alınmasına izin verildikten sonra geçiyor olay. Diyor ki ama birinin sizin için insan öldürmesine izin vermekle kapı komşunuz olmasına izin vermek farklı şeylerdi diyor. Yani bu beni çok etkiledi. Hani Türkiye'de de insanlar hani sorsalar siyahiler askere alınsın mı kimse hayır demezken e, gerçekten de komşuları olmalarını isterler mi bilmiyorum.
İstemezler herhalde diye <laughs> tamamlayayım. Yani e, istemiş olsalar e, Afrotürkleri daha yakından tanıyor, daha çok duymuş olurduk herhalde diye de bir varsayım olarak yürüteyim bunu, yani hani ortaya atayım. E, sırf hani tesadüfen belli köylerdeler ve hani o köylerden çıkmamışlar diye bir şey olduğunu çok düşünemiyorum. Ya da hadi o köylerden çıkmamışlar, evet oraya yerleşmiş bir şeyler, hani aileler orada yaşıyor artık falan ama neden hiç duymuyoruz, bilmiyoruz ya da çok az biliyoruz falan.
Tabii tabii.
Ee, o yüzden o cümleyi o şekilde bence tamamlatabilecek bir şey yani. Ee, ben de bir itirafta da bulunayım. Bunu şey olarak görüyorum, bulunulması gereken bir itiraf. Ee, ben de doğru düzgün bilmiyordum Afro-Türkleri. Ee, hani bunun yanı sıra o yüzden e, şeyleri de biraz düşünüyorum. Hani Afro-Türk olmayan, yani e, göçmen olan siyahiler Türkiye'deki, onlar nasıl bir duruma maruz kalıyor? Onu biraz daha biliyoruz zaten. Mesela çok böyle oturup şimdi şunlar şunlar oluyor diye anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Ee, ama hani orada mesela şeyi de daha fazla görüyoruz. Polisin sistematik şiddetini, e, artı sistematik olarak e, sosyal sınıf farkına bir sıkıştırılmışlıklarını da e, görebiliyoruz tabii ki göçmenlikten gelen. E, şeyi alıntısını yapmak istiyorum aslında. E, Festus Okey davasında polisin verdiği ifade. E, Festus Okey polisin gözetimi altında öldürüldü. Ve daha sonra zaten dava sonuçlandığında polis bundan ceza aldı. Tabii ki de yani hani öyle çok ağır bir ceza almaması da ayrı bir sorun ama neyse, e, davada ettiği laf bence bayağı özetleyen bir şey durumu. E, savunmasında şey diyor, siyahi şahıslar ve doğudan gelen vatandaşlar uyuşturucu yönünden daha fazla dikkat çekiyorlar demiş. E, uyuşturucu bulundurduğu şüphesiyle gözaltına alındı e, ve öldürüldü. E, hani o bayağı bir özetliyor bence. E, onun dışında e, şey konusu da var hepimizin sanırım bildiği. E, aslında bu da şey, her gördüğümüz Afrikalı'nın ya da insanların her gördüğü Afrikalı'nın ya da siyahinin e, işte şey saat satan işportacılar olarak etiketlenmesi. E, Tabii ki de saat satan birçok işportacı Afrikalı göçmen var. Ee, ama hani ya ve hani saat satmak, işportacılık yapmak hakaret olmasından dolayı değil. Ama bu bir hakarete çevrili, çevrilerek kullanıldığı için aslında bayağı bir ciddi sorun. Ee, işte iki bin on dokuzda zaten bu konular biraz konuşulduğu iyice bir dönemde Süleyman Soylu'nun şey lafı, hani e, elinde bir saat var on liraya satıyor, Afrika'dan gelmiş, biz buna müsaade etmeyeceğiz falan. Ya o zaten hani e, A K P'nin şey politikalarını da biliyoruz. E, toplumdan gelen bir tepki ve istek üzerinden zaten çoğunlukla da yapılıyor bu tip şeyler. Biraz bence öyle reaktif de bir şeydi. Ee, daha sonra şey örneği var. Onunla kapatıp sana sözü geri vereceğim. Ee, bu hani böyle nedense sinirlerimi çok zıplatan bir olay örneği olduğu için söylemeden edemiyorum. Ee, kaç yılındaydı hatırlamıyorum şimdi ama yani güncel, böyle yirmi yıl öncesinden falan bahsetmiyorum. Ee, Bolu'da Nijeryalı değişim öğrencilerine sokakta birileri gelip e, saat kaç, üstündekini de nereden aldın gibi sorular soruyor. E, aralarında kavga çıkıyor. Show T V'nin haberini gö- buldum, e, izledim. E, bunu şey olarak haberleştiriyor. E, Nijeryalı öğrenciler yanlış anladılar saat sorusunu. Onun üzerine tartışma çıktı diyor. Ya ve böyle ısrarla ve inatla yanlış anladıklarını bir vurgu var. E, ondan sonra haberin bitişinde de şey diye kapatıyor zaten, işte e, polisler gelmiş falan filan, ayırmışlar bunları, götürmüşler karakola. E, saat kaç sorusunun e, hala kötü bir şey sanıyorlar. Polisler onlara kötü bir şey olmadığını açıkladığında şikayetçi olmadılar. Öylece olay kapandı diye. E, hani bu tip ayrımcılıklar ve tacizlerin hala devam ettiği bir yerde dönüp e, yani bizim işte siyahilerle hiçbir derdimiz yok denmesi, pardon da yani dedirtiyor.
Evet ya, zaten şu anda da ben Türkiye'de hani hala devam etmesi dedi ya, bence zaten devam ediyor. Hani böyle bir şeyler çözüldü de halalık bir durum olduğunu bile düşünmüyorum. Ki zaten Süleyman Soylu'nun açıklaması da çok yeni yani iki bin on dokuz. Yani Süleyman Soylu zaten diyeceksiniz de yani <laughs> İspark'tan selam söylüyorum ona. <laughs> L G B T İ karargahından. Ee, öf, böyle şey sinirlen, <laughs> sinirlendim Süleyman Soylu deyince. Evet çok haklısın. Yani ben de o ayrımcılığı ya sokakta bile görüyoruz bence yani böyle gerçekten de hani e, aa, demin şey demeyi unuttum. Bu alınganlık meselesi yani yanlış anlamış. Hani bu zulüm gören her gruba yapılan bir şey bence. Yani siz yanlış anladınız, biz onu demek istemedik. Siz de çok alıngansınız. Yani ne var ki canım, biz de o cinsiyetçi küfrü nokta virgül olarak <laughs> kullanıyoruz'a kadar gider bu yani.
Ee, o yüzden şeye gelmek istiyorum biraz ya, bu yağma ve şiddet tartışmasına. Hani böyle barışçıl başlayan protestolar şimdi işte yağmaya dönüştü. İşte ne güzel uslu uslu yapıyorlardı. Şimdi niye polise taş attılar söylemiyle aslı, aynı aslında. Ee, ben mesela Gezi'ye çok benzettim ya. İlk üç gün ne güzeldi de sonradan işte teröristler geldi falan gibi bir hani barikatlar kuruldu falan gibi bir söyleme benzettim. Ee,
Evet ya, ben de biraz şeyi e, düşündüm o konuda. Başka bütün bütün demeyeyim hadi şimdi vardır öyle haberi yapılmayan diye ama e, genellikle şöyle bir örüngü görüyoruz hani bu protesto haberlerinde, işte barışçıl başlayan pro- protestolar şiddete dönüştü bilmem ne falan. İyi hadi peki doğru, şiddet bir şekilde şiddet ortaya çıktı ya da şiddet olarak tanımlanan bazı şeyler ortaya çıktı. Hani o şiddet ve şiddeti de biraz tartışmak gerekiyor diye düşünüyorum çünkü bence ayrıca o yüzden böyle bu kelimeyi kullanırken de aslında dikkat etmem, etmeye çalışıyorum. Ee, neyse hani bu haberlerde e, şey vurgusunu böyle çok fazla olduğunu fark ettim ben. İşte şehirde hayat durdu, bozdular yani şey protestoya katılmayan masum vatandaşın hayatını etkilediler. Esnaf dükkanını açamadı, metrolara binemedi insanlar, otobüsler çalışmıyor, işine gidecek olan gidemedi falan gibi böyle bir e, hani bu insanların ne günahı vardı da bunlara yazık ettiniz gibi bir şey ortaya çıkarılıyor. Öyle bir mesaj hissediyorum. E tamam da bir protesto yapmanın aslında e, ana amaçlarından bir tanesi de bu değil mi? Yani bu protestoyu yapan insanlar şunu söylemeye çalışmıyor mu kendilerini gösterip orada? Biz bu topluma dahiliz, bizim belli haklarımız var, e, bizi göz ardı edemezsiniz. Yani e, şey isteği bana çok çirkin geliyor. Yapsınlar canım protestolarını barışçıl bir şekilde şu köşede kimseyi etkilemeden. Yahu bu protesto yapmanın amacı birilerini etkilemek. Ee, hani siz protestonuzu yapın, biz sizi yine de görmeden işimize gidip gelelim isteği bana çok ters geliyor. Yani e, tamam ekonomi etkilenmiş muhabbeti yapılıyor bir de işte bunun üzerinden. Etkilensin o zaman. Evet yani bu insanları topluma dahil etmezseniz e, bunun ortaya çıkan sonuçlarını da görmeniz gerekiyor. Bu şey tehdidi değil. E, yakıp yıkarız tehdidiyle e, aynı şey değil. Yani buna indirgenmesi e, gerçekten çok çirkin. Bayağı da demagojik yani.
kesinlikle yani hmm, ben de şeyi gördükçe üzülüyorum mu diyeyim yani böyle daha ana akım hmm, yerlerde insanların hani yani ben protestoları destekliyordum ama işte şimdi atıyorum Prada'yı yağmaladıklarını gördüm. Af çok ayıp nasıl yaparlar <laughs> falan gibi böyle yorumlar. <laughs> Gerçekten ben YouTube'da izledim falan falan. Ya böyle çok çirkin. Ya dediğin gibi aynen ya. Hani o hayatı durdurmadıktan sonra ne önemi var? Ve yani buna hani sen Yani bu devletin klasik hani terörist söylemi de, ya mesela Antifa'yı işte terörist sınıfına sokması A B D hükümetinin, hani yani bütün devletler teröristtir bizce ve hani ona karşı çıkan bir grubu terörist olarak, o dediğin gibi o bir demagoji yani, ona terörist dediği zaman o ne yapsa suçlu oluyor artık, bundan sonra tırnak içinde barışçıl gösteri yapsa da suçlu. Herhangi bir protestosu suçlu oluyor. Ve şeyden de bahsetmek istiyorum. Mesela yani bu hakikaten öyle bir iyi protestocu, kötü protestocu ayrımı yapılmaya çalışılıyor bence. Hani işte bir ım, gelip işte oturup hiçbir şey yapmayanlar var. Bir de işte çeteler var yağma yapan. Yani ben açıkçası şöyle düşünüyorum. Hani diyelim yani bunu gerçekten orada olmadığım için ve olayın bilemeyeceğimi düşünüyorum ben kişisel açıdan. O yüzden varsayımsal konuşacağım. Diyelim hiç politik olmayan bir insan gerçekten de çete ve gidip orada yağma dediğim şeyi yapıyor. Ya ben bunun yine de suçlanamayacağını düşünüyorum. Çünkü o insan beyaz olmadığı için yüzyıllardır biriken bir mirasla gelen servet birikimi yok ve zaten eşit şartlarda yaşamıyor oradaki beyazlarla diye düşünüyorum. O yüzden de hani o tükaka yağmacıların zaten baştan beri bir hani niye yağma yapıyorları belki konuşmak lazım diye düşünüyorum.
Haklısın yani hani şeyi de çok tartışılıyor ya işte ya bu yağmayı yapanlar ya da işte şiddeti yapanlar provokatörler. Ya doğru, provokatörlerin çok yaptığı şey var. Bu dev, yani birçok devletin, hükümetin hep uyguladığı bir yöntem olduğu bilinen bir şey. Ama provokatör olmasa bile dediğin gibi gerçekten gidip o yağmayı bir protestocu o sırada yağma yapmış olabilir. Hiç protestocu olmayıp yağma için girmiş olabilir o ortama. Ee, dediğin gibi bence e, onu da direkt böyle aa işte e, hadi hemen bunu yaftalayalım olmaması gerekiyor. Onun arkasındaki şeye, e, sebebe ve e, ilişkiye bakılması gerekiyor hakikaten. Bir de yani çok ucuz bir bahane, anlatabiliyor muyum? İşte birileri yağmaladı diye e tamam o zaman bütün şu e, ırkçılık konusu, işte George Floyd'un öldürülmesi kaldı mı, kalktı mı ortadan? Bu tartışmayı bitiriyor mu yani? Hani bu şey e, işte çocukken de falan bizi böyle çok öğreterek büyüttüler ya. E, haklıyken haksız duruma düşme. Mesela bana çok yapılırdı. Sinirlerine hakim ol, sesini yükseltme. Sesini yükseltirsen bir tartışmada haklıyken haksız duruma düşmüş oluyorsun diye inanılmaz cancel ediliyordum mesela okulda ve ailemde. E, bu çok onun e, büyük, daha ideolojik, sosyolojik bir boyutu yani aslında.
Ki yani çok da o kadar ırkçı ki bir yandan da hani o nasıl diyeyim medeni e, beyaz adam aslında şey orada medeni, anlatabiliyor muyum? Düzgün konuşuyor falan. Hani öfkelenen, sinirlerine hakim olamayan orada aslında o orada da bir siyah beyaz ayrımı yapıyor aslında diye düşünüyorum.
Tabii tabii şey e, siyahi stereotipi işte hani o kızgın e, kendine hakim olamayan stereotipi falan e, aynı örüngü yani. E, bir de şey konusu var, şimdi buradan başka bir konuya geçeceğiz. E, Yani bu gündelik hayatta e, yapılan ve biraz görünmezleşen e, ama aslında bayağı ırkçılığa, toplumsal olarak dışlamaya, e, nefret, iğrenme gibi e, konulara çok ait bir şey. E, özellikle L G B T camiada çok tartışılan bir konu. İşte e, şey, online dating app'lerinde e, yapılan filtreleme mevzusu. Bu da hakikaten e, biz şunu çok net inanıyoruz. Yani gündelik hayatta yapılan ciddi bir ayrımcılık ve dışlama şekli. Özellikle işte hani bu app'lerde şey yazanları görüyoruz bu arada, filtre kullanmasa bile yani işte Asyalılar yazmasın, bilmem kimler yazmasın falan. Yani e, bir o tarafı var, bir de seçme tarafı var işin. Onun da böyle ırkçılık değil de tamamen böyle vay işte kucaklama falan olduğunu düşünüyor insanlar. E, işte hani ben ne bileyim işte siyahi biriyle sevgili olmak isterim. Ya olabilirim, olurum, olmaya dair bir sorunum yok demekle e, olmak isterim ayrı şeyler ki zaten niye sorunum yok demek zorunda hissediyorsun kendini. Bu, bunu belirtmek zorundaysan bile bu pro- problem. E, ama özellikle e, şeyi konusu hani bilinmeyen bir konu değil yani. Hani fetişize edilmesi e, ve e, hani bunun üzerinden yaşanan ırkçılık da aslında e, öyle önemsiz, küçük bir şey değil yani.
Evet, yani zaten mesela biz düşündüğümüzde problematik öyle bir kategori olması. Yani ben dediğin gibi filtre, hani ben o app'i açtığımda bir arama yapabiliyorsam hani beyaz olsun, siyahi olsun vesaire gibi bir ayrım, yani o işte bir ayrım ve ırkçılık burada başlıyor. Yani benim o kişiyi seçip seçmemem de değil diye düşünüyorum. İnsanlar bunu bir filtre olarak bir kategori olmanın yanlışlığını sanırım kavrayamadığı için ne var abi o kutuya tıklarım ya da tıklamam <laughs> falan diye düşünüyor herhalde. O modernist söylem yani hani şey ol yani insan kategorisi onun için beyaz cis erkek çünkü yani hani insan öyle bir şey. Siyahi olduğunda siyahi oluyor ya da işte atıyorum kadın olduğunda kadın oluyor. Hani yani, hani normal yani insan dediği şey o işte beyaz cis erkek. Ee, tekrar yaptım biraz ama ya mesela fantezi dedin ya, benim de aklıma şey geldi. Bu e, beden olumlama şeyinde konuşmuştuk galiba. Bu belgesel vardı ya, Killing Me Softly. Orada mesela sanırım dergi kapaklarından anlatıyordu. Yani siyahi kadın mankenlerin sadece egzotik bir hani fetiş olarak hep böyle işte yanında çita oluyor.
Hmm.
İşte bir Afrika safari settingi kuruyorlar oraya ve hani bir dergide işte Vogue level'ı diyelim bir dergide çıkabilecekse bile siyahi mankenler ancak o şekilde çıkabiliyor. Hani ancak bir fantezi olabiliyor Ee, diye sen fantezi deyince aklıma geldi.
Evet, yani o yüzden e, oradan bence çok güzel şuna bağlayayım. E, kendimizi de eğitmekle olacak yani hani kendimize yaptığımız öz eleştiri de o yüzden burada. Hani e, Hem başka insanları etkilemeye çalışacağız hem de kendimizi eğitmeye, bilincimizi yükseltmeye çalışacağız. Birbirimizi bu konuda destekleyeceğiz diye düşünüyorum. Yani bu şekilde bir değişimin gelebileceğini düşünüyorum. O yüzden mesela hani ben de herkes gibi biraz şeylere yönelmeye başladım. Evet, şimdi neler okuyayım, nelerini, belgeselleri, filmleri izleyeyim, hangi kitapları okuyayım, başka neler yapabilirim vesaire vesaire. Ee, o yüzden o konuda da e, sizlerle paylaşırız e, bazı önerilesi kaynakları. Dünya kadar yapılacak şey olduğunu aslında e, insanlar söyledi, paylaştı. Biz de çok yeni bir şey üretmeyeceğiz yani. Onları siz, e, paylaşacağız. Çünkü e, bunun sürekli paylaşılıp çoğalmasını herkeste e, daha bol bol duyulması gerektiğini düşünüyoruz. E, biz de buna katkıda bulunmak istiyoruz.
Evet. E, sanırım şimdilik bu kadar. Dediğimiz gibi böyle bu konuda biraz zaten çok geç kaldık gibi hissettiğimiz için bu bölümü bir an önce kaydetmek istedik. Konuşamadığımız ve değinemediğimiz çok şeyi kalmıştır bu konunun. Yani konuşmalarımız da devam edecek, tartışmalarımız da. Lütfen siz de e, yapabiliyorsanız bize katkı sunun. Öyle, teşekkür ederiz.
Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şimdi bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.